Beni bekleyin. Nereye? Yakalayacağım. Yakalayacağım. Eyvah. Ben buradan kayamam ki. O zaman buradan geleyim, dur. Yakaladım. Gel gel gel.
Beren Saye, Niloya. Çocuklar neredesiniz? Bulamıyorum. Bu ne? İnanmıyorum Beren Saye. Niloya ne yaptınız? Bütün şekerleri yediniz mi yoksa? Beren ama her yeriniz batmış biliyor musun? Niloya'ya bak.
Ha?
Ah Niloya, neden bu kadar çok şeker yediniz ya? Hayır ben yemedim ki ya. Öf, hepsini Beren Saye yedi. Beren, bütün çikolataları sen mi yedin? Yoksa Niloya mı yedi? Yoksa hepiniz mi yediniz?
Evet.
Bebeklerin haline bakın. İnanmıyorum. Bütün şekerler bitmiş. Verin bakalım bu şekerleri. Bir daha size çikolata yok, şeker yok. Anlaştık mı? Tamam. Ver onu da. Onu da yiyemezsiniz artık ya. Bakar mısın? Her yeriniz batmış. Of ya. Şimdi hepinizi yıkamam gerekecek. Beren bakayım. Bakayım senin ağzına. İnanmıyorum ya. Niloya sen de banyo yapacaksın. Anlaştık mı? Şimdi hepinizi yıkayacağım. Hayır ben banyo yapmak istemiyorum. <laughs> Beren Niloya banyo yapmak istemiyor. Ama benim mecbur banyo yapacak biliyorsun değil mi? Of Allah'ım ya. Nasıl temizleyeceğiz şimdi? Toplayalım bütün bebekleri. Getir bakalım Beren. Niloya gel bakayım sen buraya. Allah'ım bakar mısınız arkadaşlar? Ne yapmış üstüne başına? Of Allah'ım. Sen böyle gel. Beren bütün bebekleri ver anneciğim ya. Dikkat et. Of. Bütün bebeklerin haline bakın. <laughs> İnanmıyorum ya. Gelin böyle. Getir bakalım. Getir. Onu da ver. Beren herkesi topladığımıza göre, bebişlerimizin suyunu da hazırladığımıza göre Niloya'yı ve bebekleri yıkayalım. Önce kimden başlayalım? Şekeri alalım bence anneciğim. Böyle koyalım. Allah'ım hepsi bitmiş. Şaka gibi. Hadi şöyle bence önce bebeklerden yıkamaya başlayalım. Olur mu? Niloya sen biraz burada bekle. Çok ayıp. Bakar mısın şu yüzünün aynaya? Ama ben istemiyorum ki banyo yapmak ya. Ben gideceğim. Hayır bekle, hiçbir şey olmayacak. Daha temiz olacaksın. Hadi gel bakalım. Beren önce sabun alalım birazcık anneciğim. Aldık sabunu. Allah'ım biraz köpürtelim mi ne dersin? Şu şekilde.
Of. Çocuklar ya. Ay çok güzel köpük oldu. Bak Niloya gördün mü? Bayılacaksın ve çok güzel kokuyor. Hadi hadi içine sok bakalım anneciğim. Şimdi bebeğimizi yıkayacağız. Yüzünü yıka anneciğim hemen. Hemen yüzünü falan bir yıkayalım bunun. Hemen halledelim. Hop hop. Hadi koş. Koş yüzünü bir yıkayalım. Ay inanmıyorum ya. Öf, nasıl çıkacak şimdi bu çocuklar? Şuna bakın, çıkmıyor bile. Of. Hadi yıka yıka yıka. Çıkıyor galiba değil mi? Evet, çıktı bütün çikolatalar. Hadi. Allah'ım, inanmıyorum. Hadi onu birazcık böyle koyalım. Öbür bebekleri de yıkayalım anneciğim. Hepsinin yıkanması lazım. Of, bir sürü iş. Hadi onun da yüzünü yıkayalım, yıkayalım, yıkayalım. Of.
Uf, gel bakalım sıra sende. Hemen seni de yıkayalım hızlı bir şekilde. Çünkü sıra Niloya geliyor. Niloya kaçmadan onu yıkamamız lazım. Uf çocuklar ya. Bir daha asla şeker yemek yok. Bakın dişleriniz bile çürümüş değil mi Beren? <laughs> Sen de yemeyeceksin. Anlaştık mı anneciğim?
Evet.
<laughs> Uf ya. Evet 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 yıkadık. Uf, mis gibi oldular. Biraz sonra su da dökeceğiz size, tamam mı? Of, şöyle de yıkayalım bebişlerimizi. Tamamdır. Sıra Niloya'da.
Evet, sıra Niloya. Niloya neredesin? Uf, Niloya nereye kayboldun? Ah, buldun mu bebeğim? Gel bakalım. Niloya nereye kaçtın? İnanmıyorum. Yüzünü yıkamamız gerekiyor biliyorsun. Kafasını yıkayalım hemen. Tamam, sadece yüzünü yıkayacağız, merak etme. Hadi anneciğim yıkayalım hemen hızlıca Niloya'yı da. Of. <laughs> Evet Niloya bak, gördün mü? Tertemiz oldun ve dişlerin bile çürümüş. Bir daha çikolata yemek yasak. Duydunuz mu çocuklar? Of. Hadi Beren yıka yıka. Hadi yıkamamız lazım. Biraz daha köpük alır mısın istersen? Hadi köpük al birazcık daha. Hop. Olsun. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım. Biraz daha. Biraz daha köpüğe bulaştı. Nilo'nun dişlerini yıka istersen anneciğim önce. Hadi. Hadi bakalım.
Şimdi daha fazla köpüğe sahip Niloya. Evet, daha temiz oldun. İşte bu kadar. Niloya tertemiz oldun. Gördün mü? Kaçmana ve ağlamana gerek yokmuş değil mi?
Of, evet çok rahatladım ve çok tertemiz oldum. Çok teşekkür ederim. <laughs> Beren teşekkür ederim.
<laughs> Beren bir de seni öptü Niloya. Of. Hadi çocuklar burada bekleyin siz. Birazdan sürpriz banyo yapacağız.
Çocuklar artık eskisinden daha temizsiniz. Bakabilir miyim? Niloya bakayım sana. Of. Beren sen de öyle. Beni dinlediğiniz için size daha fazla şeker getirdim ve şimdi hazır mısın Beren? Evet. Öbür şekerleri de size şeker banyosu yaptıracağız. Hadi dök bakalım. <laughs> İnanmıyorum. Çok güzel oldu. Hadi bunları da içine atalım. Sevdiniz değil mi?
Burada da var. Burada da.
Evet, bunları da atalım.
Burada da.
Evet, onu da aldım. İşte böyle. Hadi Beren onları şeker banyosu yaptıralım. <laughs> Ay çok güzel oldu. Bak şöyle. Hadi dök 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 dök. Buna da dök. Bu da istiyor. Bu da istiyor. Niloya da dökelim mi birazcık bunları kaldırıp? Hadi hızlı bir şekilde Niloya da dökelim. Hadi getir bakalım Nilo'yu. Niloya gel buraya de.
Beren Saye hadi biraz da Niloya şeker banyosu yaptıralım. Hadi at içine at Nilo'yu. Of çok eğlenceli ya. Hadi dök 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 Niloya. <laughs> Hadi bakalım. Beren çok ayıp ama dil mi çıkarıyorsun arkadaşlarına? Ne kadar ayıp. Bakayım. Bakayım diline. Ay ne kadar uzamış senin dilinde ya. Aa, elime geldi, inanmıyorum.
Tata burada.
<laughs> Of inanmıyorum ya. Bu bir jelibon mu? Ne bu?
Telefon.
Of inanmıyorum. Çocuklar beni neden kandırdınız hepiniz? Of çok korktum Beren. Dili koptu sandım biliyor musun?